Vakit çok hızlı ilerliyor. Günlerin nasıl geçtiğini bilemiyorum. Durduramıyorum. Keşke durdursam, çocukluğuma dönsem diyorum. Ama nafile. Yaşamın esrarlı sırlarından bir tanesi. Ömür geldi gidiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Günden güne yaşlanıyoruz. Ölümün soğuk rüzgarlarını ensemizde hissediyoruz. Şairin dediği gibi, yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bir gün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Ya gözler altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış.
Ayva sarı nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musallat taşında.